Ay, sabah olmuş ya. Neyse. Evimi de yaptırdım gördüğünüz gibi. Evimin creeper patlatmıştı. Yaptırdım. Bilgisayarımı da şöyle bir kasa aldım. Acer kasası. Şöyle bilgisayarımı açayım. Heh, açtım. Gelin oturalım. Anam. Heh. Bu koltuğa oturdum arkadaşlar. Böyle gidelim. Hadi şöyle Google'a girelim. Basalım. Ne aratalım? Ne aratsak? Düşüneyim. Minecraft'ta My Minecraft oynayalım ya da. W'la yürüyelim. Şöyle. Yürü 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 yürü. Koş koş. Yürü, yürü, yürü. Tamam. Neyse bu kadar oyun yeter. Duvar yapalım yanıma da bir tane de MacBook Pro aldım. Gezelim biraz. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Hadi gelin biraz geriye çıkalım. Ana evin ışığını açıktım ha. Fatura gelecek. Hemen kapatmam lazım. Kapat. Gidelim. Hadi gelin biraz denizde yüzelim ya. Of, inşallah bilgisayar bozulmaz. Oh, yanıma da zevk kahvesi almıştım. Zevk kahvesi. Oh, oh, oh. Gelin biraz bilgisayarla bakalım. Şöyle bilgisayardan bunları araştıralım. Neyse cebimde biraz daha şunu alalım. Tamam geldi elime. Neyse anam alalım. Hop aldım. Hadi gidelim. Artık evimize gidelim. Oğlum kayıp mı oldu lan? Evim nerede? Oğlum evim nerede? Oğlum birader evim nerede? Ben kayıp olduk ya. Evim yok. Evim yok birader. Birader acaba şurada mı? Şuraya mı gideceğim? Birader zombiler gelecek birader. Benim evime gitmem lazım. Koş koş koş. Ne yapacağım birader? Evim yok ya, evim evim. Evimi bulmam lazım.
Boğuluyorum, olamaz, olamaz, hayır. A, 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 a. Ah! Rüyamış ya. Rüyamış. Neyse konuşalım. Işığı açalım, gece olmuş. Bilgisayardan bir şeyler yapalım bari. Dur çalıştır ha. Ana. Acar iyi. Yok neyse böyle kalsın bu bilgisayar. Dur hold itelim. Üzerine çık. Ha tamam. Şöyle dırırırırı. Bak. Oğlum bilgisayar tekme attım. Bilgisayar ana koltuğu kırdım. Neyse. Oğlum bilgisayarı kasaya parçala. Vur kasaya. Ana kasa kırıldı. Şimdi bu bilgisayar nasıl çalışsın? Şimdi bu bilgisayar nasıl çalışsın? Şimdi bu bilgisayar nasıl çalışacak? Bana bunu biri söylesin. Kasa. Kasa kırıldı. Dur bilgisayarı yerine taşıyalım. Bari. Ha? Kasayı da koysam herhalde. Üstüne de. Şunu yapsam. Hı, hazır. Bilgisayarım. Hiçbir şey olmadı. Koltuğu da koyalım. Hadi gidelim artık. Allah yine gece olmuş. İşte saniye yedik. Aha lanet olası geliyor. Zaten sen bu yarı Ay ay. Aa, rüyaymış ya. Rüyada. Ya rüya değilmiş. Rüya değil. Rüya değil oğlum bu. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Kapıyı kapat. İkincisi gelmesin. Işığı aç. Aa! Oğlum rüya değil. Işığı aç o zaman gider. Başaracağım. Hadi. Aa. Ölmeyeceğim. Bas ona.
Aha, şimdi ne yapacaksınız? Bilgisayarımı mahvettiniz. Ananı. Tamam. Aa, bir tanesi gitti. Siz de girin. Öyle uyaracağım. Uyumaya çalışma. Uyu, uyu. Abi. Abi. Ay sabah oldu ya. Bir dakika. Bir dakika. Hikaye burada duruyor. Ay hadi devam edelim. Bilgisayarımla oynayacağım. Bakalım bilgisayarda neler saklıyorum. Size bilgisayarımı tanıtacağım. Şöyle dosyalara girelim. Bu ne amına? Çok gitmişim ben bu bilgisayar. Bilgisayar. Vuruyorum. Ha, bilgisayarımız. Ananı! Ne biçim bilgisayar oldu? Aha bilgisayar kırıldı. Vallahi bilgisayar bozuldu. Yerde düştü. Kasa ne boka yarayacak? Aha, bilgisayar gitti. Ya ben yaptırmak için kaç lira verdim ya? Yine gitti bilgisayar. Yine. Yine kaldık bilgisayarsız ha. Öf. Koltuğum. Bu evi terk ediyorum artık. Bilgisayarım da yok. Senle beraber bu evi bırakıyorum. Artık gidiyorum. Bir daha para mara ödemiyorum. Gidiyorum ben bu evden. Yanında zombi yiyeceğim. Kaybolursam kaybolayım. İstediğim yere gideyim. Bıraktım gidiyorum. Gidelim. Böbreğim, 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 anam, böbreğim, ağzıma su kaçtı.
Ya ne yapacağım? Isınacağım. Bir tane ada olsun da orada kalayım bari. Şurada kalabilirim. Ayı kurt falan yoksa kalabilirim. Gidelim artık. Ev yapmalıyım. O yüzden buna odun alacağım. Evet. Sizce Ayaz hayatta kalabilecek mi? Yoksa her şey bitti mi? Part 3 için abone olun, like atın.